Rotamızda şu anda Yazdamı'ndayız. Yani Zengibar Kalesi'nin İsauria yolunun eteklerindeyiz arkadaşlar. Kuş sesleri efsane.
Ulan dağda kaybolsak aramazdık lan.
İsauria yolunun en güzel rotasındayız. Zengibar'ın eteklerindeyiz şu anda. Yeşilin içinde gerçekten çok güzel parkur. Yollar Delisi hocamıza, Mehmet Gültekin hocamıza teşekkürler. Çok güzel bir keşif olmuş. Mekana uygun. Heybetli yol duvarları gördüğünüz gibi Zengibar noktasına gelince buradaki antik yollar devasa taşlarla döşenmiş. Zamanın mühendisliği ve işçiliği. Zengibar Kalemize geldik. Şu an olduğumuz nokta gördüğünüz gibi şurası Kral Yolu. Kalenin girişinden yürüyüş güzergahı gördüğünüz gibi karşıdaki giriş alanına doğru giden güzergah. Burada krallar yürüyordu. Şimdi bizler. Gördüğünüz gibi yol güzergahının sütunları olduğu gibi ayakta sapasağlam.
Belki de yaşantısı bizden rezilimiz adamın.
Burada ne yapardık ki lan? Kral konuşma mı yapardık yoksa?
Aha.
Eskiden bir Sıdıka diye dizi vardı ya. Önceden bakar.
Çıkarım da haline gel.
İşte inmesi şey yanından geriye ya.